Hepinize selamlar arkadaşlar, İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün gelişmiş modda yanımda AlpHee var. Alp H. Alp H.
Hepinize selamlar.
Yakıcı takalım şimdi.
Nereye gidiyoruz?
Boss'a gidiyoruz da e, şu taraf gelecek.
Yakıcı mı takılı olsun?
Tabi adamın nişangahını kapatırız.
Toplam dört takım var değil mi? Bizle beraber.
Yok. Burada çok daha fazla. Burada altı yedi var.
Marked a location.
Aynen aynen oradalar. Bunlardan önce boss'a girersek var ya çok avantajlı oluruz.
Sendeyim.
Bunları alırız lan aslında. Güzel. Ağaçta adam, gitme. Ağaçta ağaçta adam ağaçta. Baydım.
Düştü bu.
Burada. O da düştü.
Bu da düştü.
Öldüler. Oha, çelik cephe kırmızı yanıyor. Oha, çelik cephe zırh çıktı. Çelik cepheyi taktım.
Vallahi mı?
altı seviye. Ondan ne çıktı?
Bundan bir bok çıkmadı.
Gelişmiş M iki yüz mü çıktı?
Sağlam.
Hemen boss'a girelim. Ben bu zırhtaki parçaları değiştirmem lazım. Çünkü adam mor parça takmış altı çelik cephe zırha. Manyak.
O yüzden bayıldı zaten çabuk.
Sen şu botları hallede dur. Ben parçaları de değiştiriyorum. Tamamdır. Boss duruyor güzel.
Değişiğe bak lan.
Of.
Oha! Lan ne çıkacak bundan? Tek gözlü zırh.
Altı yelek tek gözlü.
Bana çıktı. <laughs>
Ya sikeyim ya. Aha.
Arkadaşlar şu kazanca bakın. Tek gözlü yelek, çelik cephe yelek. Nereden sıkmıştı o? Gördün mü?
Heh, buradaymış.
Bayıldı ama o, dikkatli ol.
Aynen. Çubuk kraker lan bu.
Bakalım bir markete. Ha, boss varmış. Boss'u alalım. Bu boss'u da keselim. Şimdi şurada. Gel bu boss'u keselim, sonra da çıkarız. Bu boss'tan da kırmızı bir şey çıkarsa çok iyi olmaz mı?
Aynen. Bana çıkmadığı için.
Oha. Git lan. Lan bu boss beni kovalıyor.
Uzaklaş kanka. Belli bir hizaya geç.
Lan yuh.
Uzaklaş uzaklaş.
Bırakmıyor peşimi. Ha, bıraktı. Şu adamlar olmasa senin geri çekilmen lazım. Bekle bekle.
Of of.
Bekle dedim de neyse, Allah'tan ölmedin. Ne çıktı kanka?
Ne bekleyeceğim lan? Oğlum ben de care ettim lan.
Sende ne çıktı?
Üstümdekini görmüyor musun?
Ha, tek gözlü zırh mı?
Aynen. Of bu da kırmızı yani.
Gel boss'u keselim artık.
Bekle kanka bekle. Oha. Oğlum ben adamdan A K M tek gözlü kobra almışım.
E, yeni mi fark ediyorsun? Gel gidelim.
Güzel aldım değil mi kanka?
Güzel vurdun yukarıdakiler canım. Altı tek gözlü zırh çıktı değil mi?
O bir normal yelek. He, bir de bir normal bir tek gözlü. Bir de tek gözlü A K.
O iyi. Beni geçtin kârda neredeyse. Havalanmayı biliyordu boss. Ne oldu?
Kanka elim ayağım titriyor. <laughs> Çabuk çıkalım.
<laughs> Sen zaten parayı vurdun. Arkadaşlar bu AlpHee gelişmiş moda girmeye korkuyordu sürekli. Şu an o kadar şey düşürdü ki heyecandan. Evet, ne söylemek istersiniz kamuoyuna?
Ama orada bir deli cesareti geldi. İlk kaçanı vurdum. Sonra tepeye bir bomba attım. Ondan sonra rushladım. Yaladım, yuttum.
Evet arkadaşlar, çok güzel kazanç yaptık. Bakalım karımız neymiş? Envanterimi de göstereyim. beş yüz elli bin yazıyor ama çelik cephe yelek zaten bir milyon. Şöyle yapalım. Tek gözlü kobramızı geri çekelim. Evet, oyalanmadan yeni oyunumuza ışınlanalım arkadaşlar. AlpHee ile ikinci elimize başladık arkadaşlar. AlpHee Bey. AlpHee ismi nereden geliyor acaba?
İlham.
Yani nereden ilham aldınız bu ismi bulurken?
Rüyamda gördüm.
Rüyanda Alp dağlarının eteğinde mangal mı yapıyordun?
Aynen öyle. Et yerken aklıma geldi. O değil, gece görüş de yok. Normalde gece görüşe takıyordum değiştirmek için dürbünü.
Kaç var? altı mı?
Aynen.
İyi, üçe çek kullan o zaman. Ve tablet bilgisayar.
Bostalar.
Gir gir metroya gir. Radyasyona gidelim. Hala sıkıyor ya. Bu vagon gitmiş. Bu, bu da gitmiş.
Yani bir külçe için.
Arkamdan gelme. Arka arkaya gitmeyelim. Direkt ölürüz.
Ben zaten göremiyorum gece görüş. Ben adamı nasıl görüyorum biliyor musun? Gece görüşü olmadan.
Nasıl görüyorsun?
Adamın ateş görüşünde. Ateşle
Hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Adamın ateş izinden.
orada. Aynen.
Aa, burada adam. Lan kraker seni. Gel gel gel, adamlar burada.
Zehirli aldım. Hiç göremesinler diye.
Kanka bunlar kaçmadan öldürmemiz lazım. Buraya bekçi olarak dikmişler bu adamı. Ben ne hareket etsem?
Arkandayım.
Gördüm adamı. Baydım birini. Öldü bu. Diğeri ne durumda?
Birinin canı az. Şu tarafa doğru kaçıyor. Gördüm. Önümde.
Bekle.
Öldü.
Güzel. Ne çıktı ondan?
Yakıcı mermi çıktı bir ya.
Tüh.
Benim adam neredeydi? Şuradaydı galiba.
Of, kırmızı mı?
Pembe. Tam lootlamamışlar galiba burayı. Aynen öyle lootlamamışlar. Lan gözüne bakıyorum. Niye vuruyorsun? Ben buga girdim kanka. Şu boss'u öldür. Gel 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 burada. Altta.
Bekle geliyorum.
Üste çıktı. Yanıma gel, yanıma gel. Oğlum bir sabit kal lan artık. Ha. Tamamdır.
Oh sonunda.
Hassas şablon çıktı bundan.
Hassas ekipman.
Bana da ekipman çıktı da altın çıkmadı ya. Niye çıkmıyorsa altın.
Ben diğer kutuyu açmayı unutmuşum.
Gelişmiş G otuz altı. Oo, buralar da lootlanmamış. Güzel.
Burayı lootlamışlar.
Külçe. Güzel. Burası bakılık. Burası da bakılık. Buraya bakmamış.
Oğlum or adam vardı ya, oralara bakmadık ki biz.
Lan! Lan sıkıştım. Yardım yardım yardım. Köpek sürüsüne bak. Bir sandık açtırmadılar. Hiçbir şey çıkmıyor.
Oğlum çabuk çıkalım.
Niye?
Mermim azaldı.
Sandıklardan hiçbir şey çıkmıyor bu arada. Ha, buna da bakmamışlar. Niye böyle bir şey yapmışlar ki? O bak bunda iyi bir şey.
Vay amına.
Bunda şablon çıktı. Bunda güzel arkadaşlar. Şablonu kilitleyelim.
Burada adamlar. Önümde. Temiz.
Of of. Üç tane salak bir tane adamı lootlarken öldü.
Aynen.
Hepsi de birbirlerine küfür ediyordur şimdi.
O beş yelek. dört çanta. Kanka bunda groza var, alsana onu. O pembe parça varmış sırtta. Şöyle yapalım. Şu parçayı çıkaralım. Aha adamlar burada.
Aha.
Bunlar bug yapanlar.
Şimdi onu. Aha. Öldü.
Devam var sanırım.
Bomba attım. Molotof attım.
Kanka yerde yatıyor burada bir yerde.
Aha öldü.
Vallahi. Aa, devam var. Bayıldı. Bir kişi daha var yerde. Bu da öldü. Lan bir kişi daha var. Oğlum kaç kişisiniz lan siz? Kırmızı yanıyor, güzel.
Yürüyüp de mi geliyorsunuz?
Çanta mı? Yapma be. Seviniyorum güzel bir şey çıktı diye çanta çıkıyor.
Oh beleş.
Oh beleş.
Beleş loot'un da sorulmaz ya.
A V M sağlam. Bunda da A V M sağlam varmış. Bunda künyemde varmış. Şurada da bir tane hain vardı. Neredeydi o?
Oğlum envanterimi üste kaydıramıyorum. Buga girdi.
Kapat bir daha aç çantayı.
Hı?
Çantayı kapat bir daha aç.
Heh, oldu şimdi.
M iki yüz kırk dokuz gelişmiş falan var. O zehirli yedi altmış iki. El bombasını atalım. Şu hapları da atalım.
Buradaki loot'a bakacaksan bak. Gelişmiş silah falan var.
Ulan ben atmaktan bıktım. O almaktan bıkmadı.
Bombayı mı?
He.
Boss var kanka, gel. Buga çıkıyorum, bug'dan sıkacağım hareket etmeden.
Aman.
İstersen ben keseyim.
Geliyorum geliyorum. Bekle lan.
Vur.
Uçarak geliyorum.
Canı bir boss'un. Tek mermilik canı kaldı şu an. Mor yanıyor. Tüh be. Bir şey alamayız büyük ihtimalle de. Oo, gelişmiş M K on dört. dört başlık, dört çanta. Hmm.
Ne varsa değil mi?
Kitlerin hepsini attım.
Al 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 al. Hepsini al. Otomatik al.
<laughs>
Az kaldı söyleyeceğim.
Ben kitlerin hepsini attım.
Çıldırıyorum ya.
Zaten çıkacağız. dört çanta mecbur kalacak. Şu an sıfır kit var. dört kask alabilmek için attım arkadaşlar kiti.
Ya iki x'ini alıyorsun oyun.
Lan otomatik toplamayı kapat ayarlardan.
Kafayı yedirtecek bana.
Evet, beş yelek, altı çanta. Gerisi ıvır zıvır para edecek şeyler. Bakalım arkadaşlar kazancımız neymiş? Evet, bir milyon dört yüz bin toplam kazancımız var. Evet arkadaşlar, bir inziva vakti videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.